Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde permütasyon ve kombinasyon konusundaki geometrik şekil sorularına bakacağız. İlk sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki şekilde doğrular üzerindeki 8 nokta gösterilmiştir. Bu noktaları köşe kabul eden kaç üçgen çizilebilir, kaç dörtgen çizilebilir? Buna bakacağız. İlk şıkkımıza bakalım, kaç üçgen çizilebilir? Bunun için iki yolumuz var. Bunlardan ilki tüm üçgen oluşturabilecek durumları tek tek bulmaktır. Bu üçgenlerimiz şu olabilir. Tepe noktası alttaki doğru üzerinde olan ve tabanı üstteki doğruda olanlar veya tepe noktası yukarıdaki doğru üzerinde olup tabanı alttaki doğru üzerinde olan üçgenlerimiz olmak üzere iki ihtimalimiz vardır. Şu birinci durum, üçgenleri oluşturmak için yukarıdaki verilen 5 noktadan 3 tanesine ihtiyacım var. Aşağıdakinden doğrudan da bir tane noktaya ihtiyacım olduğu için 3 noktadan bir tanesini seçiyorum. İkinci durum için yukarıdaki verilen 5 noktadan bir tanesine ihtiyacım var. Aşağıdaki verilen 3 noktadansa 2 tanesine ihtiyacım var. Tüm üçgenleri bulmuş olduk. Dolayısıyla buradan 5'in üçlü kombinasyonundan 10 gelir. Çarpı 3'ün birli kombinasyonu 3. 5'in birli kombinasyonu 5. 3'ün ikili kombinasyonu 3 gelecek. Toplamda burada 45 tane üçgen çizebiliriz vardır. Bu birinci yolumuz. İkinci yolsa daha çok kullanacağımız, belki birçok soruda çok pratik sağlayan durum, tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartmaktır. Tüm durum nedir? Toplamda 8 noktamız var. 8'in üçlü kombinasyonu yapalım. İstenmeyen durumsa seçtiğimiz 3 noktanın üçgen oluşturmama durumlarıdır. O nedir? Bakın şuradaki 5 noktayı herhangi üçünü aldığımızda, örneğin A noktasını, B ve C noktalarını aldığımızda bu 3 noktayı birleştirdiğimde bir üçgen değil doğru oluşur. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? 5'in üçlü kombinasyonunu çıkartmam gerekiyor. Aynı şekilde şuradaki 3 noktadan 3'ünü de seçtiğimde yine bir üçgen değil doğru oluşacağı için bunu da çıkartmam gerekiyor. 3'ün üçlüsü. Başka herhangi bir olumsuz durumu olmadığı için tüm durum 8'in üçlüsü, istenmeyen durumları çıkardığımızda 8'in üçlü kombinasyonu 56 yapar. 5'in üçlü kombinasyonu 10 yapar. 3'ün üçlü kombinasyonu da 1 gelir. Buradan 56'dan 11'i çıkaracak olsak toplamda 45 tane üçgenimiz vardır. Gelelim ikinci şıkkımıza. Kaç tane dörtgen vardır? Burada ilk şıkta olduğu gibi iki durum yapabiliriz. Bunlardan birincisi işte yukarıdaki 5 noktadan 2 tanesini seçebiliriz. Alttaki 3 noktadan 2 tanesini seçip dörtgenimizi oluşturabiliriz. Burada yapacağımız birinci yol 5'in ikili kombinasyonu çarpı 3'ün ikili kombinasyonu bana tüm dörtgenleri vereceği için 10 çarpı 3'ten dolayı toplamda 30 tane dörtgen vardır. Ama biz ikinci yolu kullanacak olursak ikinci yolumuz nedir? Tüm durumdan, yani 8'in dörtlü kombinasyonundan.
Neyi çıkarmamız gerekiyor? İstenmeyen durum. İstenmeyen durumumuz nedir? Buradaki 5 noktadan herhangi 4 tanesini seçtiğimde bizim için dörtgen değil doğru oluşturur. O yüzden çıkardık. Aşağıdaki 3 noktadan zaten 4'ünü seçemiyorum çünkü noktamız eksik. Başka durumda nedir? Başka durumda şudur. Yukarıdaki verilen 5 noktadan 3 tanesini seçip aşağıdaki 3 noktadan birini seçtiğimde dörtgen değil üçgen oluşacağı için bunları da çıkarmam gerekiyor. Diğer durumsa tam tersi. Buradan 3 nokta alıp aşağıdan 3'ün üçlüsü, yukarıdaki 5 noktadan bir tanesini aldığımda yine dörtgen değil üçgen oluşturacağı için bunları çıkartmam gerekiyor. 8'in 4 kombinasyonu 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eksi 5'in dörtlü kombinasyonu 5 yapacak. Şuradan eksi 10 çarpı 3 eksi 3'ün üçlü kombinasyonu bizim için 1. Buradan da 5 gelecek. Şuradan zaten şunlar gitti. Şuradan gitti. Toplamda burası 70 yaptı. 70, 30 buradan, 40 da buradan çıkardık. Toplam 40 çıkardığımda toplamda 30 tane dörtgen çizebilirmişiz. Şu birinci yolumuz, bu ise ikinci yolumuz. Herhangi soru tipleri için genelde bazen bu kısa yolumuz olur. Bazen de bu kısa yolumuz olur. Soru tiplerine göre hangisini kullanmak isterseniz istediğinizi kullanabilirsiniz. Gelelim diğer soru tiplerine bakalım. Diğer soru aşağıdaki şekildeki doğrular üzerindeki 8 nokta gösterilmiştir. Bu noktaları köşe kabul eden kaç tane üçgen çizilebilir? Bu sorunun bir önceki sorudan farkı olarak dikkat edecek olursanız bir önceki soruda doğrular kesişmiyordu ama burada iki doğru kesişmiş ve ortak bir A noktaları var. Bu yüzden burada yapabileceğimiz en kısa yöntem ve en etkili yol şudur. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkartmaktır. Tüm durum nedir? Toplamda 8 noktamız var zaten. 8'in üçlü kombinasyonu eksi istenmeyen durumu çıkarmaktır. İstenmeyen durum nedir? Bakın şuradan seçeceğim 4 noktadan 3 tanesi üçgen oluşturmaz. Doğru parçası oluşturur. O yüzden onu çıkartmam gerekiyor. Aynı şekilde bakın bu kez A noktasını her iki doğruda da alıyorum. Burada seçeceğim 4 noktadan herhangi 3 tanesi benim için üçgen oluşturmaz. Doğru oluşturacağı için onu da çıkartmam gerekiyor. Ve çıkarırsak 8'in üçlü kombinasyonu 56 yapar. Buradan 4 çıkarırız. Buradan da 4 çıkardığımızda toplamda kaç olacak bizim için? 48 tane ne oluşturabiliriz? Üçgen oluşturabiliriz bu soru için. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki çember ve doğru üzerinde toplam 11 nokta vardır. Doğru üzerindeki noktalar dışında herhangi 3 noktanın doğrusal olmadığı bilindiğine göre verilen noktaların herhangi dördünü köşe kabul eden kaç tane dörtgen çizilebilir?
Burada tek tek dörtgenleri saymamız biraz uzun sürebileceği için o yüzden ikinci yolu kullanmak, yani tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarmak daha mantıklı olacaktır. O yüzden 11'in dörtlü kombinasyonu, önce 11'in dörtlü kombinasyonunu alalım. İstenmeyen durum dörtgen oluşturmayanları çıkarmam gerekiyor. Dörtgen oluşturmayan nedir? Şu doğru üzerinde alacağım 4 noktanın 4'ü benim için ne oluşturmaz? Dörtgen oluşturmaz. O yüzden çıkarmam gerekiyor. Diğer ihtimal nedir? Buradan 4 tane noktadan 3 tanesini alıp çember üzerindeki verilen 7 noktadan bir tanesini aldığımda dörtgen değil üçgen oluşturacağı için onları çıkarmam gerekiyor. Başka bir ihtimal var mı? Başka bir ihtimal yok zaten. Buradan 2 nokta, buradan 2 nokta alsam dörtgen oluşturur. Buradan 1 nokta, buradan 3 tane alsam yine dörtgen oluşturur. 4'ünü de buradan alsam yine dörtgen oluşturacak. Başka bir ihtimal olmadığı için 11'in dörtlü kombinasyonu 330 yapar. Eksi 4'ün dörtlüsü 1 zaten. Buradan eksi 4 çarpı 7 29 yapar. Toplamda 301 tane bu şekil üzerinde dörtgen vardır. Aşağıdaki çember ve doğru üzerinde toplam 10 nokta vardır. Doğru üzerindeki noktalar dışında herhangi 3 noktanın doğrusal olmadığı bilindiğine göre verilen noktaların herhangi dördünü köşe kabul eden kaç dörtgen çizilebilir? Bir önceki soruyla farkını zaten anlamışsınızdır. Bir önceki soruda çember ile doğrulu üzerinde herhangi yani ortak noktalar yoktu. Fakat bu kez çember ve doğru üzerinde ortak noktalarımız var. C ve E noktalarımız ortak. Burada biraz önce yaptığımız yöntemi kullanacağız. Tüm durumdan istenmeyen durumu çıkaracağız. Tüm durumumuz 10'un dörtlü kombinasyonudur. 10'un dörtlü kombinasyonu eksi istenmeyen durum, bakın şu doğru üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 noktadan 4 tanesini seçtiğimde dörtgen oluşturmaz. Başka aynı şekilde 6 noktadan 3 tanesini alırsak ve şuradaki 4 noktadan bir tanesi benim için dörtgen oluşturmayacaktır. Başka bütün ihtimalleri aldığımda zaten 2 nokta bunun üzerinden aldığımda, 2 nokta buradan aldığımda benim için dörtgen oluşturacak. Başka bir ihtimal olmadığı için yapalım. Onun dörtlü kombinasyonu bizim için şuradan devam edelim. 210 yapar. Eksi 6'nın dörtlü kombinasyonu bizim için 15. Eksi 6'nın üçlü kombinasyonu 20 çarpı 4 gelecek. 210 eksi burası 80, 95 çıkardığımızda kaç olacak? 115 tane dörtgen vardır bu şekil üzerindeki noktaları köşe kabul eden. Diğer sorumuza bakalım.
Aşağıdaki çember üzerindeki 8 noktanın herhangi ikisini ikişer ikişer birleştirilerek iki doğru parçası oluşturulacaktır. Bu doğru parçalarından kaç tanesi çember içerisindeki bir noktada kesişir? Soruda bizden şunu istiyor. Çember üzerindeki herhangi iki noktayı birleştireceğiz ve bu birleştirdiğimiz noktaların kesişim noktasının çember içerisinde olmasını istiyoruz. Misal FG, FH ile GD'yi birleştirdiğimde istediğim bir durumdur. Fakat FH ile örneğin EB'yi birleştirdiğimde bu doğrular istediğim yerde kesişmediği için bu iki ihtimali devre dışı bırakmam gerekiyor. Burada yapabileceğim en etkili yöntem şudur. Çember üzerinde verilen 8 noktadan herhangi 4 tanesini aldığımda, yani ne yapıyorum aslında? 8'den 4 tanesini seçtiğimde aslında ben dörtgen oluşturmuş oluyorum. Dörtgen oluşturduğum dörtgenin temsili olarak F, H, A, C dörtgeni olduğunu düşünelim. Bakın bu dörtgeni seçtiğimde bu dörtgenin köşegenleri kesinlikle ama kesinlikle çember içerisindeki bir noktada kesişmiş olacak. Yani ben ne yapıyorum? 8'in dörtlüsü olarak yaptığımda aslında bir dörtgen almış oluyorum ama aslında bu dörtgenin köşegenlerini direkt doğru olarak almış oluyorum. Yani her bir dörtgen bana iki tane doğrunun seçimini verdiği için o yüzden 8'in dörtlüsü olarak kaç tane dörtgen seçebilirsem o kadar ikişerli doğru seçmiş olurum ve bu ikişerli doğrular da çember içerisindeki bir noktada kesişmiş olur. 8'in dörtlü kombinasyonu da 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 dediğimizde şunlar gitti. Buradan 2. Toplamda kaç olacak bizim için? 70 tane neyimiz varmış? Bu çember içerisinde kesişen ikişerli doğrularımız varmış. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki verilen şekilde kaç üçgen vardır diye sormuş. Bu şekilde alabileceğimiz üçgenler bakın bir tanesi budur. Örneğin diğeri budur. Bir başkası şuradaki üçgenimizdir. Seçtiğimiz bütün üçgenlerin bakın ortak bir noktası var. Şuradaki tepe nokta A noktası diyelim. Hepsinin ortak A noktası var. Ve burada oluşturduğum üçgenlere dikkat edecek olsanız kenarları şuradaki verilen 5 doğrudan herhangi ikisi olmuş oluyor. Ve tabanını belirleyen de şuradaki 3 doğrudan herhangi bir tanesi oluyor. O yüzden bu üçgenleri oluşturabilmek adına şu yan doğrular için 1, 2, 3, 4, 5, 5 doğrudan 2 tanesini seçiyorum. Alttaki seçtiğim doğru 1, 2, 3 yani taban içinse 3 doğrudan bir tanesini seçiyorum. Toplamda buradan 10 gelecek çarpı 3 de buradan toplamda 30 tane üçgen olmuş olacak. Bu bize neyi ifade ediyor aslında? Bakın şunu ifade ediyor. Varsayalım ki biz burada yandaki doğrulardan bununla bunu seçtiğimizi düşünelim. Tabanda da bunu seçtiysek işte belirlediğimiz üçgenimiz bu olmuş oluyor. Dolayısıyla her bir seçim için bir tane üçgene karşılık geldiği için dolayısıyla 30 seçim yapabiliyorsam 30 tane de üçgenimiz vardır.
Aşağıdaki verilen şekilde kaç üçgen vardır? Burada bir önceki soruda farklı olarak görebildiğiniz gibi iki tane aslında tepe noktamız var. Burada dikkat etmemiz gereken bu iki tepe noktasında ne yapacağız? Ayrı ayrı olarak düşüneceğiz. Yani tepe noktası A olan üçgenleri bir hesaplayacağız. Tepe noktası B olan üçgenleri ayrı hesaplayacağız. Önce A olanları hesaplayalım. Bakın A için şöyle yapacağız. Şu verilen 4 tane doğrudan yan kenarlar için 2 tanesine ihtiyacım var. Taban için de bakın şuradaki verilen 4, 1, 2, 3, 4 doğrudan bir tane ihtiyacım var. 4'ün birlisi olmuş olacak. 4'ün ikili kombinasyonu 6 çarpı 4'ten 24 tane A tepe noktası A olan üçgenimiz var. Aynı şekilde tepe noktası B olan üçgenlerimize bakıyoruz. Yan kenarlar için 1, 2, 3, 4, 5 tane benim kenarım var. 5'in ikilisini seçiyorum. Taban içinse bakın 1, 2, 3 tane kenarım var. 3'ün birlisi diyoruz. 5'in ikilisi 10 çarpı 3'ten 30 tane üçgenimiz olmuş olacak. İkisini topladığımda toplamda 54 tane üçgen yapar. Ama burada dikkat edecek olursanız tepe noktası hem A hem B dediğimizde hem A'yı hem de B'yi köşe kabul eden üçgenleri ikişer defa saymış oluyoruz. Bunları çıkartmamız gerekiyor. Mesela bu üçgeni hem A'da saymış olduk hem B'de saydık. İki defa saydık. Mesela şuradaki üçgeni aynı şekilde bu taradığım bölgeye ekstra olarak şunu da aldığımda bakın bu üçgeni hem A'da hem B'de saymış olduk. Yani bakın şurası, yani tabanı AB kenarı olan üçgenleri ikişer defa saydığımızda bakın şunları tabanı burası olan ve tepe noktası burası olan üçgenleri 1, bakın başka 2, şu üçgen 3, 4, yani şurayı çizdiğim üçgenimin şurası tamam olmuş oluyor 4. Bakın burası 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplamda 12 tane üçgeni ikişer defa saydığım için 54'ten 12'yi ne yapmam gerekiyor? Çıkartmam gerekiyor. Dolayısıyla 42 tane üçgen vardır. Bu sorumuza bakalım. Aşağıdaki dik kesişen doğrular üzerindeki noktalar birim aralıklarla yerleştirilmiştir. Buna göre verilen noktaların herhangi üçünü köşe kabul eden kaç tane dik üçgen çizilebilir diye söylemiş. Burada dik üçgenlerimiz zaten ilk gördüğümüz dik üçgenler şunlardır. F noktası kesinlikle köşe kabul ettiğimiz üçgenlerimizdir. Yani nasıl? Bakın şudur. Bir noktası şu dikey doğruda, diğer bir köşesi şu yatay doğru üzerindeki olan noktalardan alacağımız tüm üçgenler bizim için dik üçgen olacak. Bakın şunlar hepsi üçgen olacak. Dolayısıyla bu seçimi kaç şekilde yapabiliriz? Şu yukarıdaki dikey doğruda 3 noktadan bir tanesine ihtiyacım var. Aşağıda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 noktadan bir tanesine ihtiyacım var. Onun birlisi. Toplamda 30 tane dik üçgenimiz var bu şekilde. Fakat bütün dik üçgenlerimiz sadece şuradaki 90 dereceyi kullanarak kabul ettiğimiz dik üçgenler değil. Başka dik üçgenlerimiz de var. Bu üçgenler hangileri?
Hemen onlara değinelim. Oradaki dik üçgenlerimiz şunlardır. Hemen öncelikle hatırlatmam gereken bir şey var. Öklit bağıntılarından en önemli olanı şudur. 90 dereceden inen yüksekliğin karesi yani h ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. H'ın karesi P çarpı K'dır. Şimdi burada da aynı şeyi yapabiliriz. Şöyle düşünün. Bakın burası 1, şurası aldığımızda. Bakın burası 1 birim, burası 1 birim, burası 1. Bunun karesi burası 90. Bunun karesini aldığımda bunda bunun çarpımı eşit olduğu için yani 1'in karesi 1 çarpı 1 olduğu için dolayısıyla burası 90 derece olacak demek ki. Demek ki bakın diğer dik üçgenimiz bu olmuş oldu. Veya muhteşem üçlüden dolayı da şu üçü birbirine eşit olduğu için burası 90 derecedir diyebiliriz. Dolayısıyla bir tane de buradan geldi. Tamam, burası bir birim olan başka bir üçgenimiz yok. Pekala, burası bir birim olan başka bir üçgenimiz var mı? Ona bakalım. 2 birim olarak alalım. Burayı 2 birim olarak aldığımızda burası 2 olduğunda 2'ye 2 olan bakın şöyle üçgenimiz vardı. Biraz önce olduğu gibi. 2'ye 2 vardır veya 1'e 4, yani şöyle düşünün. Şu vardır. 2 tane bakın. Burası 2 birim olduğunda şurası 2'ye 2 olabilir. Bu üçgenimiz bir tanedir. Diğeri ise şudur bizim için. Burası 1'e şurası 4 olduğu durum. Yani 2'nin karesi eşittir. 1 çarpı şurası 4 olduğu için 1 çarpı 4'ten bu sağlar. O halde burası da 90 derece oldu. 1'e 4'ü bu şekilde değil de 1'e 4'ü şöyle alsak, 1'i buradan alsak, 4'ü getirip şuradan almış olsak bakın diğeri de budur. O halde şurası 2 birim olduğunda toplamda 3 tane üçgenimiz olmuş oldu. 1 birim olan bir tane vardı. Orası 2 birim olan 3 tane üçgen geldi. Pekala 3 birim olduğunda ne olabilir bizim için? 3 birim olduğunda şuna bakalım. Hepsini sildik ama çok önemli değil. Zaten sayılar aklımızda. 3 birim burası. 3'e 3 olabilir. Bakın bu gelebilir. Şurası 3 olduğunda burası 3, burası da 3 olabilir. Başka ihtimalimiz nedir? Başka ihtimalimiz şudur. Burası 3 olduğunda 3'ün karesi 3 çarpı 3 veya 3'ün karesi 1 çarpı 9'dur. Ama burasını 1 aldığımızda şuradan 9 birim gelmeyeceği için, çünkü maksimum burada 1, 2, 3, 4, 5 birim var. Dolayısıyla başka bir ihtimal yoktur. 3 birim olduğunda da bir tane üçgenimiz geldi. En başta 30 tane vardı. Şurası 1 birim olan bir tane üçgenimiz geldi. 2 birim olan 3 tane, 3 birim olan bir tane üçgenimiz geldi. Toplamda 35 tane dik üçgenimiz çıkmış oldu.